Merhaba sevgili çocuklar. Matematik derslerimize devam ediyoruz. Bugünkü konumuz önce, sonra, arada. Haydi gelin başlayalım. İlk olarak öğrendiğimiz sayıları sayarak hatırlayalım. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş. Öğrendiğimiz sayıları hatırladık. Şimdi içlerinden bir tane sayıyı seçiyorum. Hangi sayıyı seçtim? Evet, iki sayısını seçtim. Şimdi iki sayısından önce gelen sayıya hep birlikte bakalım. ikiden önce hangi sayı geliyormuş çocuklar? bir. Şimdi de ikiden sonra gelen sayıya bakalım. ikiden sonra gelen sayımız da üç. Peki çocuklar, bir ve üç arasında olan sayımız hangisi? bir ve üç arasında olan sayımız iki. Aferin sizlere. Gelin etkinliklere geçelim. Evet, ekrandaki trenleri görüyoruz değil mi? Bazı vagonların üzerinde sayı varken bazılarının üzerinde sayılar yok. Haydi gelin tamamlayalım. İlk trenlerde ortadaki vagonda dört sayımız var. dörtten önce gelen sayımızı bulalım. dörtten önce gelen sayımız üç. Peki dörtten sonra gelen sayımız beş. Evet. Birden önce gelen sayımıza bakalım. Birden önce gelen sayımız sıfır. Peki birden sonra gelen sayımız hangisi çocuklar? Evet, iki sayımız. Gelelim diğer etkinliğe. Yeni trenlerle devam ediyoruz. Üç tane vagonumuz var. Ortadaki vagonumuz boş. İlk sayımız üç, son sayımız beş. Peki çocuklar, üç ve beş sayılarının arasında hangi sayımız var? Evet, dört sayısı.
Gelelim diğer trene. İlk sayımız bir. Son sayımız ise üç. bir ve üç arasında hangi sayımız var? Evet, iki. Bugünkü dersimiz bitmiştir çocuklar. Önce, sonra ve arasında etkinliklerimizi tamamladık. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.